Önceki bölümde oyun donuyor arkadaşlar, bir dakika bir dakika. Oyun donuyor çünkü arkadaşlar önceki bölümde çok üzücü bir video olmuştu. Ben şu anda yaratıcılıktayım, ay, yaratıcılıktayım. Arkadaşlar önceki bölümde evim yanmıştı be. Evim yandı ya. Önce, önceki troll videosu izlemeyenler izlesin hemen arkadaşlar. Ben evim yandı ya, bugün arkadaşlar kendimize ve köylülere aşırı iyi bir sığınak yapacağız arkadaşlar. Kanlı ay gelecekmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki birkaç video önce de kanlı ay vardı. Kanlı ay gelecekmiş arkadaşlar ve biz de bir, ben de bir sığınak yapmaya karar verdim. Yani bakın nereye yapsam diye düşünüyorum. Buraya yapalım arkadaşlar. Şimdi aşırı güvenli bir sığınak olması gerek arkadaşlar. Buraya elini kolunu sallayan giremeyecek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bu arada arkadaşlar benim hızlıca bir sandık almam gerekiyor. Çünkü arkadaşlar hatırlarsanız önceki bölümde hemencecik eşyalarımı kurtarmayı başarmıştım. Sandık. Sandık nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar sandık yok. Evet tamam burada. Bunları kıralım arkadaşlar. Şimdi ne yaptığımı hemen anlayacaksınız. İlk önce arkadaşlar bunları kırıyoruz. Buraya kuvarstan yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar efsaneye göre yani haberciler demişti ki bana. Şey demişti arkadaşlar. Ne dediğini unuttum ya. Kuvars işte. Kuvars dayanıklıymış kanlı ay kıyametine. Bir dakika eğildim yanlışlıkla. Bence ben de bunun yüzünden bir sığınak yapmaya karar verdim. Ama arkadaşlar onun için abone olursanız sevinirim ve videoya da like atmayı unutmayın. Videoya e, tam tamına elli abone o, o hedefimiz arkadaşlar. E, önceki e, Pro Oyuncu Roblox'ta kanalımda da aynı. Bir dakika yanlış yaptım. Bir dakika ya. Arkadaşlar tavanı. Bir dakika ya. Her şey karma karışık oldu. Bir dakika.
Kıralım. Bunu da kıralım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu böyle yapacağım. İlk önce arkadaşlar dış görünüş bir yapalım. Oo. Şurada arkadaşlar koyalım. Arkadaşlar var ya bakın köylü beni izliyor şu yanda. Hızlıca koyalım. Bir, iki. Oo. İki. Abi bir dakika yanlış yaptım. Arkadaşlar buraya böyle. Bunu da böyle yapacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar akşam bu akşam olduğunda olmayacak bu kanlay denilen şey. Bu akşam değil öbür akşam olacak. O yüzden evimizi bayağı bir hızlı tutmamız gerek. Şimdi şu eşyalarımızı biz bir buraya koyalım. Şimdilik tabii arkadaşlar. Tabii büyük sandık yapalım. Tüm eşyalarım arkadaşlar. Bir dakika bunları koymam gerek yok. Bunları filan. Bunlar kalsın. Bunları bunları. Böyle arkadaşlar hatırlarsanız önceki bölümde evim yanmıştı ya. Hepsi de bir tane köylü vardı galiba. Onu öldürmüştüm ben. Evimi yaktı ya. Şu arkadaşlar bütün her şeyi koyalım. At at at. At çabuk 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 hızlı hızlı. Büyü masası bu arada orada kaldı arkadaşlar. Büyü masasını orada bıraktık ama neyse. Şimdi hızlıdan şuradan bir tane yatak alacağım arkadaşlar. Ee, bu sefer ne renk yatak alsam? Açık mavi yatak alayım bir, bir, bir kere de. Kevin on beş kırk beşin renginde. Anne on beş kırk beşin de renginde ama arkadaşlar ondan asla bahsetmeyeceğim. Çünkü onlar şu an çok fazla sinirliyim ya. Abi bir dakika. İnanın bize çok sinirliyim. E, İnanın bana çok sinirliyim. Artık arkadaşlar onların yüzünden konuşamıyorum da. Ee, arkadaşlar bir dakika yanlış koydum. Hı, tamam. Bu eşyalarımı ama almam gerekiyor arkadaşlar. Şuradan hızlıca alalım. Tüm eşyalarımı almam gerekecek ya. Şunları alalım bakalım arkadaşlar. Bunları da alalım. Bayağı bir eşyam var arkadaşlar. Önceki bölümü izlemediyseniz mutlaka bakın arkadaşlar. Mutlaka izleyin.
Önceki bölüm çünkü arkadaşlar çok kötü bir bölümdü. Yani çok üzücü bir bölüm. Şimdi arkadaşlar bunları almak alacağım. Yerim kalmayacak. Şuradan koyalım arkadaşlar. Okey. Şimdi arkadaşlar mesela sütü bir atalım. Süt elimizden bir çıksın. Arkadaşlar bu bu zamanlar hava çok sıcak. O yüzden ben de buz koyayım mı koymayayım mı? Ha evet koyayım arkadaşlar. Buz koyacağım azıcık. Çünkü hava resmen yanıyor arkadaşlar. Denize gitmek istiyorum ya artık. Oo, kır şunları arkadaşlar. Oh tamam. O zaman arkadaşlar bunları kıracağım. Bunları böyle yapacağım. Ee, arkadaşlar çok şey oldu. Bunu cam şişeleri de atalım. Meşale koyalım azıcık. Oh. Niye varmış arkadaşlar? Sonra bir şeyler görebileceğiz. Bir dakika. Buraları ne yapacağım arkadaşlar? Hızlıca bir tane paketlenmiş buzlar, ya konuşamadım. Paketlenmiş buzumuz nerede bizim? İşte. Paketlenmiş buz asla erimez arkadaşlar. Size bir bilgi. Artık serin kalabileceğiz. Tabii buraları da açalım. Şuradan. Ve arkadaşlar buralarda paketlenmiş buz koyacağım. Buralarda. Ve işte be. Oh be arkadaşlar. Burası çok sıcak şu anda. Oh be. Serinledik. Şimdi böyle koyacağım arkadaşlar. Yalnız buraya da yapmam gerek. Buradan. Ve artık arkadaşlar serinleyebileceğiz. Böyle.
Oldu değil mi? Evet arkadaşlar. Bir dakika, bu ne? Durun arkadaşlar, şu anda kafa gitti, bir dakika. Buraya da koyalım. iki bir iki. Böyle de arkadaşlar galiba. Şimdi buraları da kıracağım. Oh be. Bu arada arkadaşlar videolarımı hiç montaj yapmıyorum. Yani öyle yapıyorum. Bu arada arkadaşlar benim Pro Oyuncu Roblox kanalım var. Ona da abone olursanız sevinirim. Onu da düzenli olarak yakın zamanda Roblox açabilirsem arkadaşlar, açmayı deniyorum şu anda hileyle. Onu da açabilirsem ona da video gelecek düzenli olarak. Şimdi şuradan bir açalım. Şimdi arkadaşlar bunları birer birer kıracağım. Sonra tekrar ikinci boyut yapacağım. Hızlıca. İkinci boyutta da buz koyacağım arkadaşlar. Serinleyeceğiz be. Şu anda arkadaşlar hava size göre iyi mi? Çok mu sıcak? Yoksa siz sıcaktan etkilenmiyor musunuz? Bunları sordum. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar bunları. bir iki bir iki bir iki. Bir dakika bir dakika. Yanlış bloktan koydum. Eh, arkadaşlar bundan. Bir dakika. Şuradan bir iki bir iki bir iki bir iki. Oh be, serinleyecek köylerimiz arkadaşlar. Köyler bu sıcakta ne yapıyor kim bilir ya. O böyle de koyalım, iki kat serinlesinler. Ama o zaman da arkadaşlar çok sıcak, ay pardon çok soğuk olabilir. O yüzden ben de şurada bir şey yapacağım, havuz gibi bir yer. Bir dakika. Şuradan koyalım arkadaşlar. Oo. Tam arkadaşlar üstü de tam üstün kuvarslarından yapacağım. Üstte de artık serinlik yapmamıza gerek yok. Çok soğuk olmasın arkadaşlar. Şimdi şuradan koyacağım. Kıracağım yani.
Süper oldu arkadaşlar. Tek kelime ile süper. Ama ilk önce buraları hızlıca açalım. Çünkü arkadaşlar buralara su koyacağım. Buralara magma bloğu koyacağım. Da ilk önce buraları kırı, kıracağım. Ay kıracağım arkadaşlar. Konuşmayı unutuyorum ben de yavaş yavaş ha. Nasıl olduysa. Ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan hızlıca bir tane magma bloğu alacağım. Oo. Alalım arkadaşlar. Şimdi su alacağım. Bakın ne olacak. Ve işte bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan geleceğiz de bir dakika. Buradan getireceğim. Böyle olacak değil mi? Evet arkadaşlar. Bir dakika. Üstte de normal kuvars bloklarından koyacağım. Evet, köylerimiz buradan gelecek arkadaşlar. Buradan inecek ve bakın çok iyi. Jacuzzi gibi yaptık arkadaşlar. Buradan gideceğiz ve burada da sandığı karşılayacak onları. Şimdi buraya eşyalarımızı koyalım. Burada kalsın. Bu kalsın. Bunları at. Ya. Aman kafayı yiyeceğim bir dakika. Ee, bunu at, bunu. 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 Bunu böyle. Bu kalsın arkadaşlar. Bunu böyle. Bunu. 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 Arkadaşlar bence o köyle e, bu sınıra getirmeyelim. Çünkü onlar evimi yaktı arkadaşlar. İntikam almam gerekiyor. İntikam ağır olacak onlardan. İntikamım ağır olacak. Köylülerden intikam alacağım arkadaşlar. Oh. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da çalışma masamızı koyacağız da.
Böyle. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Yerlere böylemesine çalışma masası yapacağım. Bence çok harika duracak. Siz ne düşünüyorsunuz? Bakın bir anda geldiniz ve her şey çalışma masası. İstediğimiz şeyi yapabiliriz. Bence yavaştan videonun sonuna gelelim mi arkadaşlar? Bilmem ki. Ee, sığınağımız hazırlanıyor. Bir dakika. Bunları atalım arkadaşlar. Yatağı da at. Bunları da at, at, at. Tamam arkadaşlar. Şimdi öyleyse bakın. İhtiyaçlarımızı getirelim. Köyler için yatak alalım. Bir tane de yatakhane yapalım buraya arkadaşlar. Oo. Bir dakika, buzlarımızı arkaya koyacağım arkadaşlar. Ee, paketlenmiş buzumuz burada. Şuradan. Arkadaşlar buraya hep yatak olacak burası. Oh, ama köylüleri getirmeyeceğim sadece. Öyle birkaç köylü falan getiririm. Hemen şuradan kıralım arkadaşlar. Şuradan o. O be arkadaşlar bu sefer farklı bir şey yapacağım. Duvarları sütun kuvarslarından yapacağım. Bence daha havalı olur. Oh. Şuradan arkadaşlar kıracağız. Bir dakika ya. Durun arkadaşlar, böyle olmayacak, bir dakika. Bunu iyice açalım. Hmm. Arkadaşlar şu anda çok karmaşık bir görüntü oldu. Ben hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar bayağı bir uzun süre geçti ve arkadaşlar işte yatakhanemiz hazır ve karşınıza yukarıya yapmadım. Yukarıya önemsemedim arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar buraya dokunmaya çalışıyorum ve hiç dokunamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir dakika, burada buz kalmış. Ya bunlar da dokunamıyorum. Dokunulmayan yapmışım arkadaşlar. Burada Garip bir görüntüm oldu bilmiyorum ama neyse ya. Bence iyi oldu. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Neyse o zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben hızlıca köyleri buraya alayım. Bir dakika ya. Ve arkadaşlar kanlardan buradan koyalım. Neyse o zaman arkadaşlar görüşürüz. Bir dakika ya. Görüşürüz demeden her yeri kırdım ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.